Bir insanın hayata başlangıç noktasını hiç düşündünüz mü? İnsanın dünyaya geliş serüveni tam anlamıyla bir mucize. Bu mucizenin gerçekleşmesine yarayan alternatiflerden biri anne karnındaki bebeğin bir ameliyatla alınması. Belki bu şekilde doğdunuz, belki bu şekilde doğurdunuz, belki de bu yöntemle doğan bir çocuğun babası, abisi, kardeşisiniz. Peki yeni hayatların aramıza katılmasını sağlayan bu yöntemin adı ne? Hı? Sezaryen? Yok yok, sezaryen. Yoksa sezaryen? Karıştırdım sanırım. Hadi şu kelimeye birlikte bakalım.
Hayatım hala ağrıyor mu?
Ağrıyor tabii ki.
Neyse. Birkaç güne geçer inşallah.
Ameliyat ağrısı bir iki güne geçebilir mi sence?
Ama canım sen ameliyat olmadın ki.
Sezeryan ameliyat değil mi? Ya bir de gülüyor musun bana?
Hayır hayır, ben sana gülmüyorum. Gerçekten sana gülmüyorum. Ben kelimeye gülüyorum. Yani sezeryan dedin ya, hani Sezer'in yanı gibi oldu bu. Hani bayan yanı gibi. Kelimenin aslı sezaryendir. Sezaryen.
Aman. Neyse ne.
Hala ağrıyor mu?
Evet.
Gel buraya bakayım. Gel gel gel. Şimdi nasıl?
Daha iyi.
Ha? Daha iyi mi?
Evet.
Ya.
Az önce izlediğimiz oyundaki beyefendi sezaryen kelimesinin yanlış bir ifade olduğunu belirtti ve çok haklıydı. Sezaryen, sezaryen, sezaryen maalesef günlük hayatta sıkça kullanılan yanlış ifadeler. Kelimenin doğru ifade edilmiş hali sezaryendir. Şu an ben de mi yanlış kullanıyorum bu kelimeyi mi diyorsunuz? Yoksa zaten ben de bu şekilde doğru kullanıyordum mu diyorsunuz? Bunu bilemem ama programımızı izledikten sonra aklınıza takılan bir kelimeyle ilgili kendinize şu soruyu sorduğunuza eminim. Nasıl desem?